Halil Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün çok erkencisin.
Cuma bugün. Kul Ahmet erken kalkar.
<laughs> İyi iyi hadi. Sen ne kadar kaldı?
Az kaldı. Yarım saat.
Hadi kolay gelsin sana.
Sağ ol, sağ ol.
Ben şimdi şurayı toparlayacağım.
Hadi günaydın.
Bir yakacağım yani orasını.
Sen bir sürpriz var dedin.
Ama şöyle bir bakalım. Burada ne gördüm ben? Burada ne gördüm? Hep bunu tahmin ediyordum. Yani şüpheleniyordum. Burada tavuklarımızdan bir tanesi sinsi sinsi buraya yumurtlamış. Bir sürü yumurta.
Allah Allah.
Böyle bir şey olabilir mi ya? İnan var ya, hep dışarıdaki tarlalardan şüpheleniyordum. Bak görüyor musun yerini?
Abo sepet yapmış buraya.
Kaç tane var ki acaba?
En az 15 tane var.
Şöyle 5, 10, 13 tane.
1, 1, 2, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 veya 14 tane.
13 mü? 14 mü?
Altta bir tane daha var, 14 tane.
Allah Allah. Çalılık, bu çalılıkları yakacaktık arkadaşlar. Yani bunlar bağ sapları kırdık, hazırladık falan ama olmuyor. Yani kullanılamıyor bunlar.
Tavuk girmiş girmiş yumurtlamış. He.
Hangisi acaba, çok merak ediyorum. Var ya burası şimdi açılınca ama sanki yeni başlamış oraya bak. Orada şu anda 10, 13 tane var. 14 tane var neyse.
Ben devam ediyorum. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Sen devam et, ben onları alayım. Ama onları yiyemeyiz değil mi ya?
Yenir ya, niye yenmez?
Yani bayat olabilirler.
En üsttekiler bence değil.
Ama bu var ya, yeni yumurtlamaya başlamış buraya ya.
Niye yeni yumurtlamıştır? O örtü biraz kalktı ya.
Aynen. 14 taneymiş hakikaten. Ne? Sen hiç görmedin mi annem? Sen de mi görmedin? Neden göremedin annem sen? Benim oğlum hep buralara geliyor. Bir şey var burada diyor ama hiç bilememiş. Hiç bilememiş, yoksa bilir benim oğlum. Allah'ım ya Rabbim. Şunları dizelim. Şöyle dizelim Barış bunları. Bunlar yumurta yapmışlar anne. Yaramaçlık yapmış da gelmiş buraya yumurtlamış annem, evet.
Allah Allah ya. <laughs> Her gün yumurtlasa 14 gündür var bu. 15 gündür. Belki bazı günler yumurtlamamıştır. Nasıl açtı o kadar sert şeyleri ya oradan, değil mi?
Kenan Bey söylemişti ama.
Böyle 14 tane yumurta. Kız hanginiz yumurtladınız? He? Kesin sen yumurtlamışsındır. Çünkü yumurtladım gibi bakıyorsun öyle. Seni tontiş seni. Kesin sen o tontişliğinle şöyle şöyle açmışsındır, yer yapmışsındır oraya. Evet. Evet anne. Boncuk gözüm benim. Bunları kırarak kullanalım da. Belki de o altı yaptığı gün o oraya yumurtladı. Çünkü normalde hep 5. İçme oradan, içme su. Ben şunları ayarlayayım. Şuraya getireceğim, şu ortalığı. Yakacağım orada. Sizi şuraya koyayım da. Şöyle.
O kağıtları falan her şeyi yak gitsin abi.
Evet. Ya yine aralarda büyükleri görünce kıyamıyorum ya.
Bence boş ver. Bak ciddi söylüyorum. Vakit kaybı ancak uğraşma.
Aynen. Çok oyalıyor ya bu sefer de.
Oyalanma, oyalanma. Gerçekten bak.
Dur. Dur kız. Çok üzgünüm, birinizin yuvasını bozduk. Birinizin yumurta folluğunu bozduk. Çok üzgünüz.
Yakıyorum arkadaşlar. Şu bağlara inşallah zarar vermez. Biraz ortada yakıyorum ama sıcaklığı bize biraz zarar verir mi ki acaba? Biraz şu tarafa çekeyim.
Yavaş. Oo, çok sıcak. Ateşi de yakınca.